Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videodan hepinize merhaba. Öncelikle güneşli bir Tekirdağ gününden selamlar hepinize. Hava güneşli, güzel. Böyle yazdan kalma gibi gözüküyor ama maalesef bayağı soğuk. Dondurucu bir soğuk var. Ama güneşin sıcaklığı içimizi ısıtıyor. Babam gelmiş kamyonetle Anadolu'da çayır almaya. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Ne oldu?
Reis kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Arabayı çalıştıramadın. Başkaları geliyor, arabayı çalıştırıyor. Arabanın aküsü biraz zayıf.
Bulmuştum ben onu.
Babam çalıştıramadı arabayı. Burası da bizim çayırlığımız, evimizin yanında. Burada biraz su alıyor şuradan. İnceden. Maalesef bu kenarları çürüdü.
Ha oraya hepsi güzel olur.
Vallahi bayağı çayırımız var ama olsun be. Yapacak bir şey yok.
Mesela
Bunları arabaya atacağız. Burada da dayımlar bir şeyler indiriyor. Parke yapacaklar. Burada bir yeri var. Kolay gelsin. Mustafa diyor ki siz gidin. Biz Palalan geliriz diyor. Babamla. Dayımdan geliriz. Ne yapalım?
gelsinler fark etmez.
Video çekiyoruz. Ne yapalım? Su doldurduk. Çiftliğimize su götüreceğiz. Çiftliğimizde su var ama maalesef çay olmuyor sudan güzel. Kuyu suyundan. Bunlar çay suyu. Evet Hasan. Hasan askerden geldi.
Abi.
Yeni geldi. Onu da çiftliğe ortak edeceğiz şimdi. Hibe koyun vereceğiz ona bir iki tane.
Devlet
Birkaç tane de kendi alacak. Devlet destekli. Abi destekli koyun vereceğiz ona. 3-4 tane. Gelsin bakalım. Şimdi bu çayırları alacağız. Dağılmış çayırları topluyorlar. Fareler maalesef öyle ipleri hep kesiyor. Farelerle başımız belada. Tamam, çok yanaşma. Bu çayırları böyle çuvaldan vereceğiz halarda. Bunlar dağılmış hep. Fareler maalesef ya. Çok yiyorlar.
Yeni kolları giydik çaylarda.
Ben de bir el atayım da hızlı hızlı bitirelim bari. Buradaki ağaçlarımızı budadık. Ya, armut ağacı. Buraya garaj yapacağız. Araba garajı. Beton döktük buraya. Üstünü kapatacağız. Kamyoneti falan çekmek için. Buraya da annem bir şeyler ekti. Asıl masıl. Burada kurumuş ağaç var bir iki tane. Kesilecek bakalım, biraz işlerimiz var. Yavaş yavaş yapabildiğimizi yapacağız. Bunlar da dayımın yakacakları. Soğan soyarken yakıyorlar bunları. Alanlar. Şimdi çiftliğe doğru yola çıkmaya hazırız. Evet arkadaşlar, çiftliğe geldik. Çiftliğe geldik. Şimdi yem karmalan başlayacağız. Kuzuları yedireceğiz, ayıracağız. Ondan sonra anne ne yapıyorsun? Selamun aleyküm.
İyiyim canım, hoş geldin.
Hoş bulduk anacığım. Ne haber?
Abla babam mı doldurdu?
Elin nasıl oldu?
Elim İyi yaptı vallahi.
Babamla Mustafa doldurdu. İnek doğurdu mu?
Yok.
İneğimiz var. Doğuracak, doğurmak üzere. Birkaç gün yukarı geçti. Bakalım inşallah sağ salim, kazasız belasız doğum yapacak. Gidelim yavaş yavaş başlayalım bakalım ne var ne yok. Var mı orada be?
Bir tane var ama.
Varsa bir çifte bana al.
Var da işi yok bu kardeş.
Ne haber lan? Fındık.
Var da işi yok.
Kuzularımız biraz azaldı. Kestirdik bayağı. 30 civarı kestirdik. Gene var biraz. Yukarıki kuzulara babam bir şey verdi mi acaba? Zaten vermemesi daha hayırlı. <laughs> Verirse babam 3 kuzuya 20 kilo şeklinde veriyor günlük. Gel bakalım buraya. Papa. Bunları mezbahadan aldı abim. Kestirmeye getirmişler. Biraz küçük oldukları için kesilmemiş. Abim de aldı onları. Bakacağız. Besilik kuzu. Yerimiz var. Burası amcamdan kaldı. Yakup amcamın mekan. Düve bakıyordu.
Ama
Düveleri sattı amcam.
adam geliyor.
Düveleri sattı. Burası bize kaldı. Kapıyı da açamadım mı? Kendim bağladım buraya. Babamla da Mustafa geliyor. Anadolu yüklediler. Hasan da onlarla.
Gel bakalım. Ben şimdi bu kuzulara yem vereyim. Sularına bakayım. Annem de burada ekmek kurutuyor. İneklere veriyor. Ekmek artıkları oluyor. İş yerinden falan. Gel bakalım gel. Acıktınız mı yavrum? He? Acıktınız mı? Gelin bakalım. İkisi erkek, ikisi dişi. Kuzularımızın. Hemen bakalım yemleri var mı? Gel bakalım gel. Gel. Güzel. Yemler bayağı bitmiş. Yavaş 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 yavaş. Çayır var biraz. Ben şimdi bunlara hemen suları da az kalmış. Dökeyim hemen bunu. Temizleyeyim. Kaçmayın ya, biraz ürkekler. <laughs> Alışıyorlar ama yavaş yavaş. İlk geldiklerinde daha da ürkektiler. Bir iki gündür. Makine çalıştı. Evet, slash. Saman. Pancar küspesi. Arpa ezmesi. Tuz. Soda. Bağlayıcı. Bir de toz besi yemi. Harmanlıyoruz. Burası bizim tavuk çadırımızdı. Yem karma çadırı yaptık burayı. Saman, yem, talaş alanı olarak kullanıyoruz burayı. Bayağı işimize yaradı. Kış şartlarında çamurlarda uğraşıyorduk. Şimdi tertemiz. Bayağı rahat ettik arkadaşlar. Şimdi yemi karacağız. Önlerine el arabasıyla dağıtacağız.
Pancarlara gidecek bak bakalım ne kadar pancar yemiş. Okey.
Slash, evet. Şimdi kuzuları yedirmeye doğru gidiyorum. Haydi. Hadi kızım, hadi. Kuzuları kaçırdım arkadaşlar. Kapıyı güzel kapatmadım. İçeri koyacağız bunları. Hadi. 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 Hadi lan.
Eyvallah.
İşte adamın ne kadar ihtiyacı varmış ki bu kuzuları mezbahaya getirmişler.
Lan! Ne yapsın? Adamın paraya ihtiyacı varmış. Bunlardan bile medet ummuş. Ne yapsın adam? Malı var işte. Bu kadar. 10'ar kilo gelirler üst üste.
Öyle ya.
<laughs> Yemleri fullledik. Suyu fullledik. Bakalım yiyecekler mi? Biraz çekiniyorlar ya insanlar. Alışacaklar yavaş yavaş.
Yemek yemiyorlar herhalde.
Yok, yiyorlar da çekiniyorlar biraz sesten insandan. Bizim kuzular gibi değiller. Gel bakayım hadi biraz uzaklaşayım. Yesinler rahat rahat. Gel bakayım su da için. Hadi. Biraz uzaklaştım. Çok meraklı bu ya. Ben karagöz kuzuları seviyorum ya. Ben oldum olası hoşuma gitmiştir yani. Alacalı. Biraz ürkekli. Hadi bakalım diğer işlere. Demin beni istemiyordular. Gittim arkamdan geliyorlar şimdi. Gelin bakalım ya. He, ne oldu? Gel bakalım ne oldu? Heh. Kamerayı yalama kız. Kamerayı yalama kız. Meraklı. Hadi gel. Ne oldu, yemiyorsunuz mu? Hadi yiyin. Jeneratör de dizel arkadaşlar, çok kafa yapıyor ama ne yapalım? Elektriğimiz yok. Mecburen. Hadi. Hadi gidin yiyin hadi. Haydi. Hadi gidin, ben de işime bakacağım hadi. Yalama kamerayı. Lan. <laughs> Kamerayı yalıyor ya psikopat. Hadi. Ben sevdim ben bu kuzuları ya maşallah. Çok tatlılar. Hadi bakalım hadi. Aşağı ineyim. Kuzuların yemini fullleyeyim, akıllı yemlikleri. Oradan devam ederiz. Kuzulara lan bir susun lan. Lan iş. Aha. Siyah olan onun annesi. Ama işleri güçleri oyun. Arpa ezmesi mis gibi. Kuzuların, koyunların yemleri hazır. Dolduruyorlar burada. Çayır koyduk. Karma yemimiz burada. Öyle.
Sılajı yemi hepsi içinde. Kolay gelsin.
Tamam abi.
Evet Hasan.
Evet abi.
Abi destekli çiftçi sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Olur mu bu iş?
Olur abi.
Tamam.
İki koyun alacağız.
<laughs>
İki de abiler verecek.
2 değil 3 verecek. Her abiden bir koyun.
Aynen.
İkişer deseydi neydi oğlum? Ne olacak koyun?
Tamam, 3 tane de kendi alacak. <laughs>
Oldu.
Tamam, ben şimdi kuzuların yemini vereyim. Yemleri hazır ettim. Kuzu yemi bu kovalarda asılı. Şimdi içeri gireceğim. Akıllı yemlikleri dolduracağım. Hoppa, buraya da kuzular yavaş yavaş ayrılmaya başlamış. Şu iki tane akıllı yemlik var. Sularını fullledik. Onları dolduracağım. Bundan sonra işimiz bitecek. Ben gidiyorum.
Koyun var mı orada, yok?
Yok, koyun yok. Evet, kuzuları ayırdık arkadaşlar. He, şu kuzuları sayacağız baba. Bunları içeri alalım. Şu ikisini salacağız koyunlara. Büyükleri.
Evet, tamam.
Aha. Acele etmeyin. Yok. Yemi karayım. Ha şimdi salacağız mı?
Abi ya.
Tamam.
Abi yap bakalım.
Tamam. Ha? Baba aşağıdan koyun da salacaksan sal. Gelin bakayım haydi. Gelin içeri bakayım aslanlar. Haydi. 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 Koş. Koş lan. Lan bu var ya bu. Yürü. Bunlar da kuzulu koyunlarımız. Ufak. Buradan birkaç tane azaltacağız. Kuzuları büyüdü artık. Kuzular kalsın baba koyunlardan.
Ama kuzular koymak.
Onu mu salacağız?
Hepsini salasın.
Hadi. Hepsini mi salacaksın?
Kuzular kalsın.
Hadi. Haydi. Çek. Tamam. Gel. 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 Gel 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 gel. Çık. Çık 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 çık. Gel. Gel. Gel.
Yavaş yavaş.
Gel. Evet, kapıyı bağla baba. Bunları saldık. Koyunlarla artık bunlar karışacak. Kuzularını arıyorlar biraz. Haliyle. Koç nasıl? Damızlık koç iş yapmaya başladı mı Ti? Kovalıyor.
Kedilerde kovalayın.
Kovalıyor.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, yemi şöyle doldurdum. Göstereyim yakında. Arpayla birlikte, arpa ezmesiyle birlikte karıştırdım. Kuzulara verdim. Şimdi bu yemlikleri iyice fullleyeceğim. Ağzına kadar. Buralara da yem koyuyorduk kuzular sığmadığı için. Buralara artık yem koymayacağım çünkü çayırda koyduğumuz için çayır dökülüyor yemlerin üstüne. Yemi yemiyorlar bu sefer. Öyle bir taktik yapacağız. Kuzular azaldı zaten, sığıyorlar artık. Evet. Hadi yiyin bakalım hadi. Burayı da sökeceğiz arkadaşlar. İki tane damızlık kuzumuz vardı burada. Biri dişi biri erkek. Onları sürüye karıştırdık. Bunlar da damızlık kalan kızlarımızdan. Bunları da sürüye karıştıracağız. Besi sürecini tamamlayanları. Ama erken birazcık daha büyüsünler istiyoruz. Gel bakalım gel. Bana naz yapıyor işte. Oyun yapıyor bana. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, işleri bitirdik. Kur'an var şimdi, Kur'an'a yetişeceğiz. Kamyonet de çıkıyor. Babam da gitti. Kur'an'a gideceğiz. İşleri bitirdik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Köpeklerimden size veda yapayım. Ne haber Ramo? Ezan okundu. Geç kalmayalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın, dostça kalın.